Alpay İsmail Özkan, resim, fotoğrafçılık, yazarlık ve şiir gibi farklı sanat dallarında yetkinliğiyle tanınan çok yönlü bir sanatçıdır. Hem görsel hem de yazılı ifade biçimlerini ustalıkla birleştiren Özkan, eserlerinde derin duyguları ve zengin hayal gücünü yansıtmaktadır. Alpay İsmail Özkan'ın istismar temasını ele aldığı soyut, sürrealist ve özgürlükçü yaklaşımındaki resimler oldukça etkileyici ve düşündürücü. Sanatçı, bu sergide hayatımızın her yönünde yer alan istismar kavramını farklı açılardan ve oldukça etkileyici bir görsellikle aktarıyor. Eserlerin özellikleri: soyut ve sürrealist yaklaşım. Özkan'ın eserlerinde figüratif betimlemelerden ziyade renklerin, çizgilerin ve şekillerin yarattığı soyut bir dünya hakim. Bu sayede izleyici kendi yorumlarını ve duygularını resme yansıtabilir. Sürrealist öğeler ise gerçeküstü ve düşsel bir atmosfer oluşturarak istismarın psikolojik etkilerini daha derinlemesine yansıtıyor. Özgürlükçü yaklaşım. Sanatçı eserlerinde herhangi bir kısıtlamaya yer vermiyor ve özgürce ifade ediyor. Bu durum, istismarın birey üzerindeki baskıcı etkilerine karşı bir duruş olarak görülebilir. Çeşitli temalar. İstismarın farklı boyutlarını ele alan eserlerde toplumsal, psikolojik ve bireysel birçok temaya yer veriliyor. Neden önemli? Farkındalık yaratmak. Sanat, toplumun sorunlarına dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak için güçlü bir araçtır. Özkan'ın eserleri, istismar gibi önemli bir konuyu gündeme getirerek bu konuda daha fazla konuşulmasına ve önlemler alınmasına katkı sağlıyor. Duyguları ortaya çıkarmak. Sanat, duyguları ifade etmek için etkili bir yol sunar. Özkan'ın eserleri, izleyicilerin içindeki karmaşık duyguları ortaya çıkarmasına ve bu duygularla yüzleşmesine yardımcı olabilir. Farklı perspektifler sunmak. Sanat, olaylara farklı açılardan bakmamızı sağlar. Özkan'ın eserleri, istismarı farklı perspektiflerden ele alarak konuya dair daha geniş bir anlayış kazanmamızı sağlıyor. Görsel örnekler. Bu resimde sanatçının canlı renkler ve soyut şekiller kullanarak yarattığı karmaşık ve yoğun atmosfer, istismarın içsel çalkantılarını yansıtıyor. Sonuç: Alpay İsmail Özkan'ın istismar temalı eserleri hem sanatsal değeri hem de toplumsal önemiyle dikkat çekiyor. Sanatçının özgün ve etkileyici yaklaşımı izleyicilere unutulmaz bir deneyim yaşatırken aynı zamanda önemli bir konuya dair farkındalık yaratıyor. Ek bilgiler. Özkan'ın eserleri çeşitli sergilerde ve sanat galerilerinde yer almıştır. Sanatçı, eserleri hakkında yaptığı açıklamalarda istismarın sadece fiziksel bir eylem olmadığını, aynı zamanda psikolojik ve sosyal bir sorun olduğunu vurguluyor. Özkan'ın eserleri, sanat eleştirmenleri tarafından genellikle olumlu karşılanmıştır. Not: Alpay İsmail Özkan'ın eserlerine ait görselleri buraya eklemek için gerekli izinlere sahip değilim. Ancak sanatçının adını kullanarak internette yapacağınız görsel arama ile eserlerine ulaşabilirsiniz. Umarım bu bilgiler Alpay İsmail Özkan'ın eserleri hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur.